Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, böyle buram buram çikolata kokan nefis bir kurabiye tarifi hazırladım. Hem görüntüsü hem de lezzetiyle, e, damak çatlatacak ve mutlaka tarif defterinizde bulunması gereken tariflerden bir tanesi. Umarım sizler de denedikten sonra beğenirsiniz. Hemen tarifin detaylarına geçelim. Çok çok kısa sürede, hatta çat kapı misafire bile hazırlayabileceğiniz, e, güzel bir kurabiye olacak. İlk olarak çikolatamızı benmari usulü eritiyoruz. seksen gram sütlü çikolata kullandım. Bitter de kullanabilirsiniz. Hatta bitter kullanırsanız daha yoğun bir çikolata lezzeti alırsınız. Kaynayan suyun, e, üzerine böyle bir kase koydum. Çikolatayı, e, suyun buharıyla erittikten sonra bir fiske tuz koyuyorum. Bu çikolata tadını daha yoğun almak için ve ılınmak için kenara kaldırıyorum. Suyun üzerinden kaldırıp kenara aldım. Burada yüz on gram tereyağı, e, ya da margarin kullanabilirsiniz. Bir tam yumurta ve bir çay bardağı pudra şekeri. Bu üç malzemeyi çok güzel homojen bir kıvam alana kadar çırpmamız gerekiyor. Adeta bir krema gibi. Çırpıcı kullanırsanız, e, yani mikser kullanırsanız çok daha kolaylaşacaktır işiniz. Aynı zamanda kullanmış olduğun yağın mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Böylece kurabiyenin hamurunu toparlamak çok daha kolay olacaktır. Güzelce çırptıktan sonra kenarda bekletmiş olduğumuz ve soğuyan, e, çikolatamızı ekliyoruz. Buzdolabına kaldırmayalım. Çikolata oda sıcaklığında hafif ılınmış olursa yeterli olur. Görmüş olduğunuz gibi. Eğer çikolatayı sıcak eklersek hem kıvamını tutturmak zor olur hem de, e, içerisindeki yumurta pişecektir. Çikolatayı da ekledikten sonra mikserle iyice çikolata karışana kadar tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Kıvamı kek gibi bir kıvam alacaktır bu aşamadan sonra. Artık bu aşamadan sonra, e, kuru malzemelerimizi sırasıyla eklemeye devam ediyoruz. Bir yemek kaşığı kakao ekledim. Ancak eğer sütlü çikolata kullanacaksanız benim gibi iki yemek kaşığına kadar çıkartabilirsiniz. Daha yoğun bir kakao rengi almak için. iki çay kaşığı, e, kabartma tozu ekledim. Vanilya eklemedim. Çikolatanın lezzetini çok daha yoğun alabilmek için. İlk etapta bir buçuk su bardağı un ekledim. Şöyle bir hamurumu toparladıktan sonra, e, artık bu aşamadan sonra aldığı kadar un ilave edeceğim. Un miktarı, e, değişebilir bu kurabiye için. E, ortalama ben iki buçuk su bardağı un kullandım. E, kıvamı klasik bir kurabiye hamuru gibi olacak. Çok katı yapmayalım. Kurabiyeler de piştikten sonra sertleşmesinler. Zaten içerisindeki çikolata da piştiği esnada, e, donacak.
Sizler de benim yapmış olduğum gibi unu azar azar eklerseniz kurabiyeleriniz yayılmayacak. Bu arada pudra şekeri yerine toz şeker kullanabilir miyiz diyenler için tavsiye etmem. E, çünkü toz şeker piştiğinde eriyeceği için kurabiyeleriniz çok yayılabilir. O yüzden pudra şekeri kullanıyoruz. Cevizden birazcık daha büyük bezeler aldım. Hızlıca yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine şekil verme işlemine başlıyorum. Bu arada fırınımı da yüz seksen derece ayarına getiriyorum. Isınmış olan fırına kurabiyelerimizi atacağız. Çok büyük şekiller vermeyelim. Zaten üzerine birazdan göreceksiniz. Ee, kaşıkla bastıracağımız için kurabiyeler yayılacak ve kocaman bir kurabiye olacak. Şöyle tüm kurabiyelerimi hazırladım. Bu arada çok sıkışık, e, koymayın kurabiyelerinizi. Dediğim gibi birbirine yapışık olur. Birazdan bastıracağımız için kurabiyelerin üzerine. Hazırlamış olduğumuz kurabiyeleri yüz seksen derece alt üst ayarda ısıtmış olduğum fırına gönderiyorum ve iki dakika sonra, e, kurabiyeleri fırından çıkartacağım. Burada kurabiyelerin pişmemiş olması gerekiyor. Sadece fırında ısınmış olacaklar. Sadece iki dakika kurabiyeleri fırına attım ve sonrasında kaşıkla ortasını hafif bastırıp kurabiyelerin çatlamasını sağlıyorum. Bu haliyle gerçekten hem görüntü hem de lezzet olarak, e, çok lezzetli bir brownie kurabiye oluyor. Çok çok az malzemeyle damak çatlatacak şahane bir kurabiye tarifi. Şimdi tekrar fırına gönderiyoruz ve bu aşamada da dokuz dakika pişirdim. Fırına göre değişebilir ama fırından aldığınızda hafif yumuşak olsunlar ki, e, çikolata da soğuduktan sonra içerisindeki, e, tereyağı ya da katı yağından dolayı bekledikçe zaten kıvamını alacaktır. Ben toplamda dokuz dakika pişirdim. Hemen soğuduktan sonra servis tabağımın içerisine alıyorum.
Bu kurabiyenin dokusu, e, böyle ağızda dağılan kıyır kıyır bir kurabiye değil. Birazdan göreceksiniz. Böyle yumuşak kek kurabiye arası oluyor. Ee, özellikle çocukların çok seveceği bir kurabiye tarifi. Buram buram çikolata kokuyor. Çok hızlı sürede hazırlayabilirsiniz. Misafir geleceği zaman pişirmesi yapması toplamda yirmi dakikamı aldı. Şöyle servis tabağıma aldıktan sonra da göstermek isterim. Umarım deneyecek olanlar da beğenirler. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğeni yorumlarınızla kanalıma destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda yeni videolar için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle kurabiyenin dokusunu yakından görmek isterseniz hafif içerisi nemli bıraktım. Zaten soğudukça gördüğünüz gibi içini çekiyor. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni videolar ve yeni tariflerde tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.